Sevgili seyirciler, Star Shopping TV'den yeniden merhaba. Dedik ya sizlere tekrar görüşeceğiz diye yine karşınızdayım. Fakat yine bu sefer çok farklı, çok ilginizi çekecek bir başka ürünle geldim. Türkiye olarak bizler araba kullanmayı çok seviyoruz. Atlıyoruz arabamıza sevgili seyirciler. Şimdi diyeceksiniz niye anlatıyorsun? Bağlayacağım konuyu, merak etmeyin. Biniyoruz arabamıza, böyle şehirler arası seyahat ediyoruz. Güzel yerlerde duruyoruz. Oralarda vakit geçiriyoruz. Bir de özellikle büyük metropollerde, en başta İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa gibi metropollerde de trafik yoğunluğundan, trafik sıkışıklığından şikayet ediyoruz. Ve maalesef çok güzel yerleri görüp arabamızda güzel anılar yaşadığımız olduğu gibi bazen de istemesek de tartışmalar yaşıyoruz. Trafikte münakaşalar yaşıyoruz. Kazalar olabiliyor maalesef. Allah kimseye vermesin ama başımıza gelebiliyor. Bazen kendimize şahit arıyoruz. İyi günlerde de başımıza bir kaza geldiğinde keşke şunu çekmiş olsaydım, keşke gösterseydim, haklı olan bendim, ben haklıyım diyebilmek adına yanımızda bir yoldaş arayabiliyoruz. İşte sevgili seyirciler, sıkı durun. İşte böyle seyahatlerinizde arabanızın camına çok rahat bir şekilde göstereceğim. Monte edebileceğiniz araç kamerası getirdik sizlere. Aracınızın ön camında istediğiniz yere çok rahat bir şekilde montajını gerçekleştireceksiniz. Ve saatlerce video çekme özelliği olan bir araç kamerası ve çok da cazip fiyata. Siz ne görüyorsanız ön camdan o kamerada sizinle birlikte aynı görüntüleri görecek ve kayıt altına alacak. Hiçbir zaman istemeyiz ama ola ki bir araba ani fren yaptı, kaza yaşadınız. Veyahut da o önünüzde enteresan bir durum yaşandı, hepsini kayıt altına alacak. Televizyonunuza bağlayabileceksiniz ki bağlantı kablosu gelecek. O kabloyla bağlayacaksınız. İsterseniz büyük ekranda seyredebileceksiniz. İsterseniz monitörü var ki onu da göstereceğim. Oradan seyredebileceksiniz. O kaydetmiş olduğunuz görüntülerin hepsi elinizin altında hazır olacak. Size bir anlamda hem yoldaş hem de bazı konularda şahit olacak. Yani bir arkadaş gibi bir şey bu araç kamerası sevgili seyirciler. Ben bile anlatırken bir tane de ben de almayı düşünüyorum. Çünkü çok güzel, cazip de bir fiyata gelecek sevgili seyirciler. Bence kaçırmayın diyoruz. Nedir cazip fiyatımız? Bakın yine piyasada almaya kalksanız çok yüksek meblağlara alabileceğiniz bu araç içi kamerasını ön cama koyuyorsunuz. Yani sizin gözünüzle arabada ilerlerken göreceğiniz bütün görüntüleri kaydeden araç içi kamerasını sadece ve sadece iki tane 9'u yan yana koyuyoruz. 99 TL'ye göndereceğiz sevgili seyirciler. Bakın bu 99 TL'nin içinde kargo, KDV her şey dahil. Yani başka hiçbir ücret ödemeyeceksiniz. 99 TL'ye kaçırılmayacak bir fiyata Star Shopping TV'den bedavadan birazcık daha pahalı bir fiyata size araç içi kamerası gönderiyoruz. Sevgili seyirciler bakın şimdi şu kameramızı alalım.
Çok montajı çok pratik. Yani 5 yaşında çocuğa verseniz o bile hemen arabanın camına yapıştırabilir. Şurada plastik vantuzu var. Onu cama doğru getiriyorsunuz. Hatta bazıları bilir misiniz bilmem parmağında şöyle burayı böyle bir ıslatır ki daha yapışsın diye. İster yapın ister yapmayın, orası size kalmış. Arabanızın camı nereye istiyorsanız şu plastik vantuzu oturtup şuradaki mandalı tabii açıyorsunuz. Şuradaki mandalı, bakın şuradaki mandalı yapıştırdıktan sonra şöyle gösterelim. Yapıştırıyorsunuz plastik vantuzu. Sonra bu mandalı da kilitledikten sonra çekiyorsunuz, çekiyorsunuz, gelmiyor geri. Ve o artık şuradaki görüntüsünden, bunu da bakın böyle istediğiniz gibi yukarı aşağı oynayan bir kamerası var. İsterseniz canınız istedi, arabanın içine döndürüyorsunuz, kendinizi çekebilirsiniz. O size kalmış. Biz insanların zevkine ve rengine karışmıyoruz sevgili seyirciler. Ve bir tuşa bastığınızda şöyle çevireceğim. Bakın burada da ekranı var. Bu ekrandan zaten ne çekiyorsa o görüntüleri size gösteriyor. İleri sarıyorsunuz, geri sarıyorsunuz. O saatlerce bu videoyu çekiyor. Ve siz aracınızı park ettikten sonra isterseniz bu görüntüleri içine koyabileceğiniz kartla çekmiş olduğunuz, kaydedilen bu görüntüleri çıkartıyorsunuz kartı ve televizyonunuzda herhangi bir medya oynatıcısında o görüntüleri çok rahat bir şekilde seyredebiliyorsunuz. Ha, bu tabii şöyle bir güzel tarafı var. Bunu hep güvenlik amaçlı olarak düşünmeyeceksiniz. Bu bir eğlence de olabilir. Kendinize çevirirsiniz, kendinizi çekersiniz ve sonra seyredersiniz, gülersiniz. Ama Allah kimseye vermesin sevgili seyirciler, ama trafikte benim bile başıma geldi. Şimdi insanlar böyle bir şöyle yavaş yavaş müsaadenizle koyalım. Trafikte çok sol şeritten gidip yavaş gidenler var. Sağdan geçmeye çalışanlar var. Sinirleniyorsunuz. Hatta siz ondan daha fazla bir hamle yapıp onu korkutmak istiyorsunuz. Böyle bir sinir geliyor size ve istemeden de bazen böyle kazalar oluyor. İşte böyle durumlarda her zaman söylüyoruz, kimsenin başına gelmesin. Bu kamera görüntüleri çekeceğinden dolayı sizin haklı olduğunuzu bazı konularda çok rahat kendinizi ispat etmek adına almanızda yarar var. Bir kere 99 TL. Telefon numaramız nedir? Diyeceksiniz ki ya Erdem anlatıyor anlatıyor ama telefon numarası daha vermedin. 0212 bakın 278 79 80 0212 278 79 80. Böyle tane tane söylüyorum. Herkesin hafızasına kazınsın bu numara. Bu numara alışverişin numarası sevgili seyirciler. Televizyonda keyifli alışverişin telefon numarası bundan sonra 0212 278 79 80 arıyorsunuz ve bu araç içi kamerasını 99 TL'ye alıyorsunuz. Başka da hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Ama şunu da söyleyelim. Aradınız. Bu fiyat güzel. Benim arkadaşım var. İşte Ayşe var, Fatma var, Ahmet var, Mustafa var, Nihat var. Onlara da bir tane alayım. Veyahut 100'e alayım da onlara 99 alayım da onlara şu parayı satayım düşünenler olabilir maalesef. Bizim insanımız biraz hani bu konuda çok atılımcı olabiliyorlar. Veyahut da hani satma amaçlı alıp da buradan alayım da ben üstüne şu kadar para koyayım, satayım düşünenler olabilir diye buna da bir sınırlama getirdik. Bir kişiye en fazla, hani o da kendini aldı, çok sevdiği bir arkadaşına hediye alabilir düşüncesiyle en fazla bir kişiye iki tane araç içi kamerası gönderiyoruz. 99 TL bir tanesi geliyor.
99 TL'nin dışında hiçbir para ödemiyorsunuz. İki tane alırsanız iki tane 99 TL ödüyorsunuz. Onu da söyleyelim. Bazen böyle konuşuyoruz. Ha iki tanesi mi o fiyata geliyor diye yanlış anlaşma olmasın diye bir tanesi 99 TL. Bir kişi en fazla iki tane alıyor. İki tane 99 TL ödüyor sevgili seyirciler. Aracınıza koyuyorsunuz. Ondan sonra güzel, keyifli seyahatler yapmaya başlıyorsunuz. Bu çok önemli. Yani siz kayıtta bıraktınız aracınızı, park ettiniz, gittiniz. Ola ki bir hırsız geldi, bir şey oldu o anda. Siz yokken de aracınızın içinde kaydetmeye devam ediyor. Artık teknoloji çok gelişti sevgili seyirciler. O kadar güzel ki önceden bunlar yoktu, böyle işler yoktu zaten. Yani bir şey oluyordu. Şimdi güvenlik kameraları bütün suçları ortaya çıkarıyor. Her şey, yani polisin de işi çok kolaylaştı. Güvenlik kamerası sayesinde herkes anında yakalanıyor, anında bulunuyor. Yani demek ki teknoloji bu kadar gelişti ve kameralardan bu kadar yardım alıyoruz madem. İşte sizin yeni yardımcınız aracınızda, bundan sonra da size arkadaş olacak, yoldaş olacak aracınızda sizin her zaman sizinle birlikte olacak güzel bir icat olan araç içi kamerasından siz de bir tane ne yapacaksınız? Sipariş vereceksiniz sevgili seyirciler ve 99 TL'ye de hakikaten kaçırılmayacak bir fiyata. Hani ben bile düşünüyorum çünkü ister istemez trafikte her an her şey başımıza gelebiliyor ve bu kamerayı bugün 99 TL'ye 0212 278 79 80'i arayıp sipariş vermeyen seyircilerimiz daha sonra lazım olduğu böyle çıldıracak şekilde keşke benim aracımda öyle bir kamera olsaydı da şu olayı görüntüleseydi durumuna düşmemek için, o keşkeleri hayatımızdan çıkarmak için şimdiden bir tane bu kameradan, hatta hani iki tane almaya hakkınız varken iki tane sipariş vermenizde yarar var diyor sevgili seyirciler. Bakın fazla bir şey söylemeye gerek yok. Yavaş yavaş tanıtımımızın sonuna geldik. Sadece şunu söyleyeceğiz. Düşmez kalkmaz bir Allah sevgili seyirciler. İnsanın başına her an her şey gelebilir. Siz tedbirinizi alın. Hani ne demişler? Eşeği önce sağlam kazığa bağla, sonra Allah'a havale et demişler. O zaman siz de tedbirinizi alacaksınız. Ondan sonra başınıza bir sıkıntı geldiğinde bak ben tedbirimi aldım, işte sonucu da bu şekildedir diye içiniz rahat edecek, şükredeceksiniz. Keşkeleri hayatınızdan çıkaracaksınız sevgili seyirciler. İşte 99 TL'ye Star Shopping TV ekranından size kaçırılmayacak bir fırsat. Araç içi kamerası 0212 278 79 80 0212 278 79 80 çağrı merkezimizin telefon numarası. Şimdiden alacak olan tüm seyircilerimize hayırlı uğurlu olsun, uğurlu olsun. Güzel günlerde, keyifli günlerde kullanmaları dileğiyle hepinize hoşça kalın. Bir başka tanıtımda tekrardan görüşebilmek ümidiyle.